Gördün mü sergilere bakalım mı böyle kayıp? Bak hepsine bakalım. Gördün mü? Gördün mü teyze?
Doğa yirmi üç yaşında. Doğa sekiz seneden beri resim çizmeye başladı. İlkokulda bir kaynaştırma öğrencisi olarak bir ilkokula vermişlerdi Doğa'yı. Orada ilk zamanlar iyiydi ama daha sonra tabii diğer çocuklarla çok arası açılınca öğrenme açısından baktım kendi kendine sıranın arkasında resim çizmeye başlıyor. Bu şekilde başladık resim çizmeye. Ben de bunu nasıl ilerletebilirim, nasıl olabilir, hani doğaya neler kazandırabiliriz diye daha doğanın sosyalleşmesi açısından. Doğanın yüzde doksan dört engeli var çünkü biz ağır engelliyiz. Ee, bir tane engeli yok Doğan'ın, dört beş engel bir arada. Ama biz eğitimle anca doğayı bu seviyeye kadar getirebildik. Tabii hala daha eğitimlere devam ediyoruz. Resim eğitimi bir beş ay kadar aldı. Ee, bundan bir altı sene önce. Daha sonra öğretmenimiz, e, kapatınca bir daha hani birkaç yere daha gittik ama Doğa onlarla tam adapte olamadı. O yüzden hani çok kısa bir resim eğitimi aldı. Doğa bunları kendi kendine çizmeye başladı. Evet, kendi kendine başladı çizmeye. Sürekli izlediği çizgi filmler vardı. Sürekli izlediği çizgi film karakterleri vardı. Baktım onları çiziyor yavaş yavaş. Onlar, yani kendi hani Doğa hani bunu çizdiğin zaman hayır öyle bir şey yok. O kendi ne istiyorsa onu yapıyor. Bu resim sergilerini Sanat Engel Tanımaz diye biz bu yola çıkarak açtık sergilerimizi. Ee, sergilerimizin adı Sanat Engel Tanımaz. Çünkü yüzde doksan dört ve birçok engeline rağmen Doğa çok güzel işler başarıyor, çok güzel resimler yapıyor. Diğer engelli çocuklarda da var aynı şekilde. Mesela otizmli çocuklarımız da var. Çok güzel şeyler yapıyor, çok güzel pi-, piyano çalabiliyor. Yani hani bizim çocuklarımız engelli olduğu için, e, bir şey yapamaz değil. Tam aksine bazı konularda gerçekten çok çok yetenekli oluyorlar. Yani normal insanlara göre daha fazla yetenekli oluyorlar. Bizim bu dokuzuncu sergimiz.
Ee, böyle derneklerden, S T K'lardan e, açılış oluyor. Bize işte Doğa'nın resim sergisini yapalım dedikleri zaman biz resimlerimizi toplayıp Doğa'yla birlikte gidiyoruz. Evet, evet. Çünkü Doğa'nın gerçekten çok hoşuna gidiyor.